Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ictenibû kesîran minez-zann. İnne ba'daz-zanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'dâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme inni a'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri kalbi. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, insanın yaratıcısıyla, diğer insanlarla ve çevresiyle ilişkilerini düzenleyen, bu konuda temel ilkeler getiren surelerden biri de Hucurat suresidir. Bir diğer adı da Ahlak suresi olan Hucurat suresi, insanların ancak imanla şeref bulacaklarını, İslam'la izzete kavuşacaklarını haber vermektedir. Müminlerin iman bağıyla birbirlerine kenetlenmeleri, adab-ı muaşerete riayet etmeleri, birlik ve beraberliklerine zarar verecek her türlü söz, tutum ve davranıştan kaçınmaları gerektiğini hatırlatmaktadır. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin Hucurat suresindeki ilk mesajı şöyledir. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tukaddimu beyne yedeyillâhi ve rasûlih. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah ve Resulünün önüne geçmemek, onları herkesten çok sevmektir. Allah'ın rızasını, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini her şeyden üstün tutmaktır.
Her zaman ve her yerde Kur'an'a ve sünnete gönülden bağlanmaktır. Allah ve Resulünün koyduğu hükümleri, karar ve tercihlerimizden, görüş ve düşüncelerimizden daha önemli ve daha değerli görmektir. Hulasa Allah ve Resulünün önüne geçmemek, her mümin için bağlayıcı bir emir, imani bir zorunluluktur. Hucurat suresinde verilen bir diğer mesaj ise Ya eyyühellezîne âmenû in câekum fâsikun binebe'in fetebeyyenû. Ey iman edenler! Size bir fasık haber getirirse onun doğruluğunu araştırın emridir. Ayet-i kerime bizleri yalan haber ve yanıltıcı bilgilere karşı dikkatli olmaya çağırmaktadır. Zira ister gerçek hayatta, isterse dijital mecralarda yalan haberleri yaymak, doğruluğu teyit edilmeyen bilgileri paylaşmak, insanlar arasında fitne ve fesadın ortaya çıkmasına, toplumda huzur ve güven ortamının zedelenmesine sebep olmaktadır. Nice insanların hayattan kopmasına, nice yuvaların dağılmasına, nice dostlukların bozulmasına yol açmaktadır. Asla unutmayalım ki, doğruluğundan emin olunmayan bir bilgiyi ve haberi paylaşmak büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Kıymetli Müslümanlar, Hucurat suresinde verilen bir başka mesaj ise Ya eyyühellezîne âmenû lâ yeshar kavmun min kavmin. Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın buyruğudur. İslam'a göre insan hürmete ve saygıya layıktır. Şakayla bile olsa el, dil, kaş veya göz işaretiyle alaya alınamaz. İnsanın onuruna dil uzatılamaz. Ona şeref ve haysiyetini zedeleyecek lakaplar takılamaz. Bütün bu yanlışların sebebi Allah'ın asla sevmediği gurur ve kibirdir. Kişinin kendini beğenmesi, karşısındakini küçük görmesidir. Hucurat suresinde verilen diğer bir mesaj ise, ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın uyarısıdır. Mümin elinden ve dilinden güvende olunan kişidir. Mümin insanlara karşı daima hüsnü zan besler, başkalarının değil kendi kusurlarıyla ilgilenir. Mümin gıybet etmez, dedikodu yapmaz, laf taşımaz.
Değerli müminler, Allah Teala Hucurat suresinde bütün insanlara şöyle seslenmektedir. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Yüce dinimiz İslam her türlü ırkçılığı yasaklamıştır. Hal böyleyken bugün kendini medeni ve seçkin gören, insanlıktan nasibini almamış, vahşetten beslenen zalimler Filistin'de, Gazze'de ve başka pek çok yerde her türlü zulüm, işkence ve baskıyı Müslümanlara reva görmektedir. Cenab-ı Hak ise bütün bu kötülüklerin son bulması için ümmeti Muhammed'in yapması gerekenleri Hucurat suresinde şöyle açıklamaktadır. Müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan sonra asla şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir. Yüce Rabbim Hucurat suresinde anlatılan hakikatleri hayatımıza aktarmayı, zihnimizi, kalbimizi ve dilimizi kirleten, huzur içerisinde birlikte yaşamamıza zarar veren bütün kötülüklerden uzak durmayı hepimize nasip eylesin. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden ve kalbimin şerrinden sana sığınırım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in.
تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء، وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام على الكفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.